Harika Karavan kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerimiz. Ben Muhammed Selman Bilgin. Bu videomuzda sizlere tekli hem duş hem WC olarak kullanılabilen kabinimizin ve duş ve WC ayrı olan kabinimizin karşılaştırmasını yapacağız inşallah. Avantajları nedir, dezavantajları nedir? Bunlardan bahsedeceğiz ve yeni tasarımını yapmış olduğumuz kapı modelimizden de bahsedeceğiz. Bu videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayalım. Ayrıca yeni modellerimizden haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Bu videomuzu WhatsApp, Facebook, Instagram gibi çeşitli sosyal paylaşım platformlarında da paylaşabilirsiniz. Daha öncesinden çekmiş olduğumuz 100'den fazla modelimizin videosunu da açıklama kısmında, en üst kısımda diğer modellerimizin videosunu buradan izleyebilirsiniz. Linkine tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve daha önceden çekmiş olduğumuz yine duş tuvalet kabini videolarımızın da tamamını ben açıklama kısmına koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. <clears throat> Ayrıca bu videomuzla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Yani sizce işte avantajları nedir, dezavantajları nedir? Kullanışlılık açısından nasıl sıkıntılar yaşanabilir veyahut nasıl kolaylıkları olur? Bu tür fikirlerinizi de yorumlarınızı da bizimle paylaşırsanız inşallah bundan sonraki üretimlerimizi de sizin bu yorumlarınızı dikkate alarak geliştirip devam ettirmek istiyoruz. Yani çünkü bizim en büyük amacımız burada kendimizi de bir yandan geliştirmek. Yani bir yandan ürün üretim yaparken bir yandan da sizin fikirleriniz eşliğinde işletmemizi ve üretimlerimizi geliştirmek istiyoruz. Şimdi bu ürünümüzde de yine diğer tüm ürünlerimizde olduğu gibi yan taraflarında ve üstünde 4 santim kalınlığında poliüretan dolgulu sandviç panel kullandık. Bu sandviç panelimizin detaylı tanıtım videosunu açıklama kısmında göreceksiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen şöyle bir çevresini göstermek istiyorum. Evet. Yaklaşık 1 metre kadar genişliği var. 2 metre kadar uzunluğu var bu taraftaki kabinimizin. Diğer tarafımızda 1 metreye 1 metre gibi bir ölçüsü var. Şöyle. Öncelikle kapılarımızdan başlayalım isterseniz. Şimdi fark etmişsinizdir belki sol taraftaki duş kabinimiz daha önceden yapıldı. Yaklaşık belki 10 gündür burada bekleyen bir kabinimiz. Sağ taraftaki ikili kabinimiz ise yeni yapıldı. Bunda biz şöyle bir geliştirme yaptık. Alt taraflarında ve üstünde boşluk görüyorsunuz kapımızın.
Hemen sol tarafındaki kapımızda ise menfez görüyorsunuz. Yani havalandırmayı sağlamak amacıyla menfez yapmıştık. Daha önceki kapılarımızda daha doğrusu menfez yapıyorduk. Bundan sonraki yapacağımız kapılarımızda ise alt tarafında ve üstünde boşluk bırakacağız. Menfez yapmaya gerek kalmıyor. Bunun da sebebi şu. Şimdi menfezimiz ister istemez sadece kabinin üst kısmında olduğu için hava sirkülasyonu konusunda biraz zayıf kalıyor, yetersiz kalıyor. Yani fiziki olarak sıcak hava aşağıya iniyor, soğuk hava yukarıya çıkıyor. Burada sadece yukarıda olduğu için bu menfezimiz sıcak hava, soğuk hava, hava sirkülasyonu biraz daha az oluyor. Ancak bu sistemi uyguladığımız zaman hem şöyle bir de dezavantaj söz konusu menfezlerde. Yani kabinin içerisinde hiç kimse olmadığı zaman, yani kabinin içerisinde hareket olmadığı zaman hava sirkülasyonu çok daha zayıflıyor. Ve dolayısıyla bir zamanla ister istemez koku veya kabinin içerisinde nemlenme gibi çeşitli bakterilerin türemesi gibi sıkıntılara sebep olabiliyor. Bundan dolayı biz bu sistemi geliştirdik. Yani alt tarafımız ve üst tarafımız biraz açık. Alt taraftan soğuk hava, yani yeni oksijen içeriye girecek. Yukarı taraftan da sıcak hava, yani kullanılmış karbondioksit yukarı çıkacak. Bu içerisinde insan olmadığı zaman da sürekli olarak devam edeceği için, hava değişimlerine bağlı olarak sürekli olarak devam edeceği için bu konteynerin, yani kabinin içerisinde koku yapma oranını çok çok daha düşürüyor. Bu konuda ciddi bir avantajımız oluyor kapımızda. Hemen sağ taraftaki kabinimizden başlamak istiyorum tanıtımımıza. Zeminimiz yine karavan tuvaletlerimizde de olduğu gibi çatı desenli alüminyum sacla kaplanıyor. Tamamen tek parça şeklinde. Fiskiyemizi görüyorsunuz. Elektrik tesisatımız var. Bu arada istenildiği takdirde sıcak su tesisatı ve elektrikli şofben de takılabiliyor. Bunlar opsiyonel. Sıcak su tesisatı ve elektrikli şofben takılabiliyor. Ve musluk başlıkları da bataryalı olarak yapılabiliyor. Hemen sol tarafına geçiyorum. Burada tuvaletimizi görüyorsunuz. Az sonraki kabinde de göstereceğim istenildiği takdirde. Biz bu tuvaletlerin üzerinde sacda yapabiliyoruz. El yıkama lavabomuz, sabunluğumuz, elektrik tesisatı her şeyle hazır oluyor.
Duş tuvalet kabinlerimiz bu şekilde oluyor. Ayrı ayrı oluyor. Şimdi sol taraftakini de tanıtayım. Ondan sonra hangi alanlarda hangi kabin sistemimiz daha avantajlı, hangi kabin sistemimiz biraz daha dezavantajlı, ondan da bahsetmek istiyorum. Burası hem duş hem tuvalet olarak kullandığımız kabinimiz. Bu şekilde kapağımızı açıyoruz. Tuvalet oluyor. Kapağımızı kapatıyoruz. Duş oluyor. Fiskiyemizi görüyorsunuz. El yıkama lavabomuz, sabunluğumuz, aynamız, şarteli, elektrik tesisatı, her şeyle birlikte yapılabiliyor. Bu ürünümüzü genellikle bahçelerde, bağınızda, bahçenizde, yani kendi ailenizle birlikte olduğunuz ortamlarda kullanıyorsunuz. Daha doğrusu bu amaçla kullanılıyor. Tekli hem duş hem de WC olarak kullanılan kabinimiz. Neden derseniz bazı insanlar zaten şantiye ortamlarında duş ve WC'nin ayrılması gerektiğini düşünüyorlar. Yani mahremiyet açısından duş ve WC'nin ayrılması bazen daha doğru oluyor daha doğrusu. Çünkü tamamen müşteriler mesela yeri geliyor şantiyede müşteri ziyareti oluyor. Müşteriler şantiyeyi ziyaret ediyor. Dolayısıyla siz ayrıca bir tuvalette kullanmasını şey yapıyorsunuz, yönlendiriyorsunuz müşterinizi. Yani bu açıdan duş ve tuvaletin ayrılması yani şantiyeler için daha avantajlı görünüyor. Ancak bağ ve bahçesine düşünen vatandaşlarımız için veya şantiyesinde müşteri kabul etmeyecek şantiye sahipleri için de yine tekli hem duş hem de WC olarak kullanılabilen kabinimizde oldukça avantajlı. Hem fiyattan çok avantajlı, yani duş tuvalet kabininin neredeyse yarısına yakın bir fiyat ödüyorsunuz. Hem de metrekareden çok avantajlı. Bu şekilde ciddi bir avantajımız var. Detaylı bilgi için videomuzun başlığındaki cep telefonu numaramıza çağrı bırakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Tamam.